Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yöresel bir lezzet olan Erzurum ketesini yapıyoruz. Bir su bardağı ılık suyumuz var. Bir su bardağı ılık sütü ilave ediyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı kuru maya ilave edeceğiz. Mayamızı hafifçe çırpıyoruz. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki tane de yumurtanın beyazını ilave ediyoruz. Aldığı kadar da un ilave edeceğiz. Ortalama dört buçuk beş su bardağı un yeterli oluyor. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Hamurumuz dinlenirken biz diğer taraftan ketenin iç malzemesini hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı margarin, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım bardak da sıvı yağımız var. Üzerine bir buçuk su bardağı un ilave edip unu kavuruyoruz. Evet, unumuzun rengi değişmeye başladı. Yağını çekinceye kadar pişiriyoruz unumuzu. Daha sonra bir tepsiye alıp dinlendiriyoruz. Tekrardan yağ ılıtıyoruz aynı ölçülerde. Bunu da bezelerin arasına süreceğiz. Hamurumuzu bezeliyoruz. Ve bezelerimizi açıyoruz.
Arasına hazırladığımız yağdan sürüyoruz. Bunu zarf şeklinde katlıyoruz arkadaşlar. Ve ortasına da kavurmuş olduğumuz undan ilave ediyoruz biraz. Yine bezemizi açıp yağladıktan sonra içerisine kavurmuş olduğumuz undan ilave ediyoruz. İnce rulo şeklinde sarıyoruz. Ve kendi etrafına daire şeklinde alıyoruz. Hazırladığımız hamurların üzerine yumurtasının sarısını ilave ediyoruz. Pişirmeden önce tepside bir saat dinlendiriyoruz hamurlarımızı. Ve dinlenmiş hamurlarımızı iki yüz derece ısıtılmış fırında kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Geçmiş zamanlarda savaşa gidenler uzun süre dayandığı için yanında azık olarak götürürlermiş keteyi. Günümüzde artık pasta çeşidi olarak kullanılıyor. Farklı ve güzel bir lezzet. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.